Aa, burada da varmış, gördün mü? Haribolar da varmış. Bakalım. Anneciğim neden sürekli bunları alıyorsun? Bir tane almalı mı? Bir tane bak bir bana. Bir tane al bence.
Bunu şuraya.
Aşkım bir tane al.
Anne al.
Ha, biri bana mı? Hayır hayır hayır. Bir tane yetiyor.
Düştü.
Düştü.
Anne.
Tamam hadi taşı bakalım. Gel bakalım başka neler varmış. Başka neler varmış? Acaba Ayza başka ne alsın kendine? Hı? Ne alsın bakalım benim kızım başka? Aa bak bu da güzelmiş Ayza. Bak. Hı. Tamam birini sen tut. Ben mi tutayım bunları? Heh, tamam ver bakalım. Balık kraker mi alacağım? Tamam. Tamam. Gel gel bak burada neler var. Şunlardan da alalım. Bak küçük halleler varmış. Bunlar çok güzel biliyor musun?
Anne anne aç. Anne.
Parasını verelim öyle açacağız anneciğim. Tut bunu da. Bunu da tut. Tamam. Ben bundan alacağım. Bundan ben alacağım. Hayır o güzel değil. Hayır o çok büyük. Gel bak bundan alalım. Gel bak burada varmış. Ayza bak küçük olanları var. Gel. Kızım. Ayzacığım. Gel bak orada küçük olanları varmış. Anneciğim neden atıyorsun? Atma yok Ayza. Gel bak. Gel bak burada küçük olanları varmış. Ay bunlardan da mı alsak Ayza? Ayza bak bundan da aldım. Aa, bunu da alalım. Hı. Hangisini vereyim anneciğim? Tamam. Heh, bunları alacağım. Başka ne alalım? Ne alalım? Bir tane daha bundan alalım. Ayza bak bak. Bir tane daha aldım gel. Anneciğim bak. Ayza bak. Oturacak mı? Hadi gel otur.